Bir tabak yemek kimi için sadece karın doyurur, kimi içinse bir ömür boyu açlığı tetikler. İşte Hunger filmi tam da bu noktada sahneye çıkıyor. Tayland yapımı bu film sadece yemek sahneleriyle değil, güç, açgözlülük ve hırsın insan ruhunda bıraktığı izlerle karşımıza çıkıyor. Ana karakterimiz Aoy, Bangkok'ta ailesinin küçük sokak restoranında kızarmış erişte yaparken kendini bir anda ülkenin en prestijli fine dining mutfaklarından birinde buluyor. Ama burada yemek pişirmek sadece sanat değil, aynı zamanda savaş, rekabet ve bir tür hayatta kalma oyunu. Filmin merkezinde yer alan Şef Paul ise mutfakta adeta bir diktatör. Yemeği açlık çeken zenginlere güç gösterisi için kullanan bir karakter. Onun yanında çalışmak Aoy için büyük bir fırsat gibi görünse de bir noktadan sonra bu yolun kendini tüketen bir açlığa dönüştüğünü fark ediyor. Hunger aslında mutfaktan çok daha fazlasını anlatıyor. Toplumsal sınıf farkları, gücün yozlaştırıcı etkisi, başarı için ne kadar aç olduğumuz, kameranın yemeğe yaklaşımı öyle iştah açıcı ki, "Aman tanrım, bu tabağı ben yesem mi?" diye kendinize soruyorsunuz. Eğer Parasite'in sınıf çatışmalarını sevdiyseniz, Whiplash'ın gergin mentor-öğrenci ilişkisini de hatırlatacak bu film tam size göre. Sonuçta Hunger bize şunu soruyor: Gerçek açlık midede mi yoksa kalpte mi?